Şimdi sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Allah razı olsun. Ee, bu şeyden. Biz önce voleybol takımınızın başarısına sevinirken dünkü sel dolayısıyla da üzüldük. Ee, ölenlere rahmet, kalanlara acil şifalar ve sabır diliyorum. Biz Kırıkkale Spor olarak bugün göreve geleli tam bir ay oldu. Bir gün itibariyle bir ay oldu.
Bir ayda ne yaptınız?
Bir ayda ne yaptık? Evet. Bir ayda Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik, valimizi ziyaret ettik, Sayın Vekilimizin destekleri oldu. Bu desteklere başladıktan sonra ilk işimiz teknik heyet seçimi oldu. Teknik heyet seçimi ile ilgili bize e, geçmiş dönem belediye şey, şey başkanımız Sayın Veli Bey e, bir isim söylemişti. Aynı Fuat hocamızın ismini söylemişti. Biz sonradan bize bayağı bir talep geldi bu şeylerle ilgili, teknik heyetle ilgili. Tabii biz Veli Bey'den aldıktan sonra bize bayağı bir e, talepler geldi şeyle ilgili, e, hocayla ilgili her gün aradılar. İşte biz hoca olalım, biz Kırıkkalespor'u çalıştıralım diye. Biz de yapmış olduğumuz değerlendirmeler neticesinde hem kulübümüzün menfaati hem hocanın e, kendi şahsi üzerinde yapılan değerlendirmeler neticesinde Fuat Hoca'yla üzerinde istişare ettik ve kıldı, e, karar kıldı. Fuat hocamızı kulübümüze çağırdık, kendisine bir görüşmeler yaptık. Görüşmeler neticesinde bizim takımımızın neler istediğini söyledik, hedeflerini söyledik. Hocanın bizden neler istediğini konuştuk. Karşılıklı mutabakat sağladık. Tabii bu görüşmeler neticesinde hocamıza bizim dar bir bütçemiz olduğunu, koşan, mücadele eden, ahlaklı bir takımın kurulması yönünde hocamızdan talebimiz oldu. Hocamız da bununla ilgili bize olumlu bir bakış yaptı, olumlu bir dönüş yaptı. Hocamızdan görüştüğümüzde bizi nerelere, hangi taraflara, mevkilere oyuncularımızın olacağı konusunda bir istişare yaptık. Bu istişarelerin neticesinde hocamız bir araştırma yaptı. Biz kendimiz bir araştırma yaptık. Araştırmalar neticesinde bazı topçular üzerinde mutabakat aldık. O topçularla ilgili e, girişimlere başladık. Girişimlere başladık. Tabii burada şu sıkıntıları gördük. İşte paramızı alamadığımızdan dolayı giden arkadaşlarımız oldu. Yani Kırıkkale Spor bizim paramızı vermiyor diye bir imaj yaratılmış. Ee, biz de bunun mümkün olamayacağını söyledik ama ayrıldılar. Ee, canları sağ olsun. Bizim hiç kimseyle şeyimiz yok. Ama tekrar bize dönüşleri de oldu. Biz de tekrar da kabul etmedik. Çünkü biz Kırıkkale Spor, Kırıkkale'nin, ben her zaman söylüyorum, şehrin takımı ve marka takımıdır. Hepimizin bu Kırıkkalespor'a sahip çıkması gerekiyor. Biz onları almadık. Biz tekrar dedik ki başka bölgelere, başka yerlere çok sayıda dışarıdan arayan oluyor işte. Bilgisini aldığımız işte bizim yıllarca Kırıkkalespor'da oynamış, emeği geçmiş Atilla Gerim'le biz bayağı bir görüşmeler yapıyoruz. Kendisine soruyoruz. Atilla'yla ilgili sağ olsun o bize elinden geldiği kadar yardımcı oluyor ama o da bana şunu söylüyor. Abi geç kaldım.
Geç kaldım. Yani bu transfer döneminde geç kaldın. İşte santraforum vardı, Tokat'a gitti. Şu vardı, buraya gitti. Yoksa ben sana yardımcı olacağım dedim.
Hmm.
Ama diğer konularda da yardımlarını bekliyoruz. Tabii bizim kulübün e, açık on yedi tane transfer yaptık.
Şu an kaç transfer yapıldı başkanım?
İki kalecimizi çıkarsak on beş transfer yaptık. Hepsinde peşinatlarını ödedik.
Şu, <coughs> şu an kadro derinliği kaç kişi?
yirmi bir kişi. Diğerlerini yirmi, yirmi beş kişi federasyona bildirmemiz gereken yirmi beş kişi.
Az değil mi başkanım?
Ama yirmi bir kişiyle de e, maçlara gidiyoruz. Maçlara gitmek zorundayız. yirmi beş kişi biz federasyona liste bildireceğiz.
Hmm.
Bildirmek zorundayız. Tabii bununla ilgili yaparken e, transfer yasağımız vardı. Transfer yasağıyla ilgili e, bayağı bir şey yaptık. Çünkü bu çok önemli bir şey. Biz bir taraftan sporcu çağırıyoruz, futbolcu çağırıyoruz, anlaşıyoruz. E, transfer yasağı olduğu zaman evet, e, Teres, Burak Teres diye bir futbolcu arkadaş, e, Burak Teres diye bir arkadaşımız bizi federasyona şikayet etmiş.
Şey, futbolcuya mı şikayet etmiş? He, iki dönem önceki.
Hatta ondan avukatına falan bayağı şey yaptık.
Ne kadar alacak?
Alacağı aslında alacağı yüz küsür bin liraydı.
Burak Seres.
Ama yüz altmış dört bin lira biz para ödedik. Transfer yasağı. Niye? Üç tane avukatlık ücreti konmuş üzerine. Üç tane bir şey konmuş. Onu, onu kaldırdık. Çünkü bizim bunun kadar çabalarımız boşa gitmesin diye. Çünkü biz arkasında bir beş kişi daha var bunun arkasında. Şu anda federasyon U Ç K'ya şikayet edilmiş bir beş dosyamız daha var. Onlar isimler belli de şu anda getirin belli.
İsimler belli mi başkanım? Açıkladım.
Beş tane daha arkadaşımız var. Onlarla ilgili de tabii bu dönem şimdi bizim rahatlama bir dönemimiz olacağız. Arkadaşlar anlaşacağız. Yani bizim şöyle yapıyoruz.
Ya bunlar çağrılsa daha
Şöyle yapıyoruz. Diyelim ki bu bizim bir de U Ç K'ya şikayet etmeyen sporcu kardeşlerimiz var. U Ç K'ya şikayet etmemiş. Ama arıyorlar. Arıyorlar, diyorlar ki işte biz arıyoruz onları. Ee, kardeşimizle görüşüyoruz. Tamam, sizin hakkınızı alacağınız ödeyeceğiz. yüz liraysa yüz yirmi beşe çekiyoruz. elli ise otuz beşe çekiyoruz. Yani onlardan indirim talep ediyoruz. İndirim talep ettiklerinde de onu da durumumuza bakıyoruz. Diyoruz ki işte ellisini şöyle ödeyelim. Geri kalasın ellisini böyle ödeyelim diyoruz. Hemen ellisini yatırıyoruz. Vade geldiği zaman da onun para karşılığını hazırlıyoruz. Parasını ödemeye çalışıyoruz. Çünkü bu da bir de o Kırıkkale'nin bayağı bir imajı da bu şekilde değişti. Çünkü herkesin bakış açısı değişti. Şimdi Kırıkkale sporcu yani gelip burada oynamak istemede bayağı bir yoğun bir şey var, talep var. Ama şu andaki bizim ve hocanın görüşmeleri belki iki tane düşük maliyetli bir topçu alma durumumuz olur. Ama onu bekleyeceğiz. Çünkü transferin bitmesine kısa bir süre kaldı. Onu değerlendirdikten sonra şey yapacağız. Şimdi biz ilk yönetimde geldikten sonra sağ olsun yönetim kurulu arkadaşlarımızdan Samur Bey olsun, Murat Bey olsun. Murat Bey kola da destek verdi. Kola reklamını verdi kendisi. Ondan sonra e, Şey, Samur bayağı bir desteğimiz oldu. Yönetim kurulu arkadaşlarımız bayağı bir destek vermeye başladı. Sağ olsunlar. Arıyorlar, soruyorlar işte ne yaptık, ne ettik, şimdi neler yapabileceğiz diye sor, soranlar var. Onlardan Allah razı olsun çünkü e, yönetim olmadan biz bir şey olamayız. Osman Moral arkadaşımız bizim ilk deplasmanı ben karşılayacağım dedi. Tamam dedik, ilk deplasmanı sen karşıla dedik. Tabii biz burada bu şeyle ilgili geçmiş dönem borçlarının yapılandırmasıyla ilgili büyük bir çaba sarf ediyoruz. İlk amacımız hani bu takım sahaya çıkmak, şimdi sahaya çıkacak seviyeye geldi. Çünkü lisanslarını çıkarttık. Şu anda on yedi tane arkadaşımızın lisansı hazır halde bekliyor. Çünkü bizim çabalarımız hep sahaya çıksın, iyi bir takım olsun, mücadeleci bir takım olsun. Bizim istediğimiz buydu. Tabii biz bununla da kalmadık. Ne yaptık? Şimdi Civar Belediye Başkanlarına da gidiyoruz. Yahşihan Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Delice Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Valişehir Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Özellikle Delice Belediye Başkanı'nın büyük bir destek vereceğini söyledi. Bu tür konularda hatta yanımızda bazı görüşmeler de yaptı. Bununla ilgili desteğini vereceğini söyledi. Gerek kendisinden gerek de başka türlü de destek olacağını söyledi. İl Genel Meclisi'ne gittim. Orada bir konuşma yaptım. Engin Avcı kardeşimle beraber gittik orada. Orada Kırıkkalespor'un Kırıkkalespor'un şehrin takımı olduğunu söyledim. Kırıkkalespor'a da burada yön veren olarak, yatırımcılar olarak, yani Kırıkkalespor'un idare edenler olarak İl Genel Meclisi'nin de buraya sahip çıkmalarını e, söyledim. E, iki grup başkan vekiliyle de görüştük. E, onların özellikle de onlara da söyledim. Onlar da Kırıkkalespor'a elinden gelen desteği vereceklerini söylediler. Sivil toplum örgütlerini ziyaret ettik. Ticaret odasına gittik. İşte Küçük Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'ne gittik. ASKON'a gittik. Ben sadece şurada yani ziyaretlerimiz sırasında bizim en çok karşılaştığımız konu şu oluyor. İşte biz profesyonel takıma yardım edemeyiz. Ama hani onları biz biliyoruz. Profesyonel takıma yardım edeceğini edemeyeceklerini biz hepimiz biliyoruz. Yani ben şahsen çok iyiyim ama ben şunu, gönül şunu isterdi. Yani yönetim kurulu olarak işte diyelim ki yirmişer lira verse, yirmişer bin T L verse yirmi kişiye dört yüz bin lira yapar. otuz lira verse altı yüz bin lira yapar. Bu da benim iki tane topçum ve bir topçumun parasının ödemesi anlamına gelir. Bu tür bir destek bulamadım. Yani gittiğimiz zaman işte profesyonel takıma yardım edemeyeceklerini, kombine alabileceklerini söylüyorlar. E, kombine alıyorlar e, şahıslarından, kendi şahıslarından.
Şu ana kadar ne kadar kombine satıldı başkanım?
Kombinemizin aslında ben şöyle söyleyeyim. Bizim yatan paralarıma baktığımız zaman sağ olsun destekleyen arkadaşlar bakımından elli bin yatıran var, otuz bin yatıran var, on beş bin yatıran var, yirmi bin yatıran var. Yani beş bin yatıran var, iki bin yatıran var. Şimdi elli bin yatıran kişiye ben iki tane kombine vereceğim. Ve ben bunların hepsini dahil etsem kombinem kalmamış olur.
Ama ben elli bin lira yaptırmış, otuz bin lira yapmış, iki kombine vereceğiz, üç kombine vereceğiz. Diğerlerini satışımızı devam edeceğiz. Diğer kalan kısmını da bağışa yazacağız. Bağış kısmına yazacağız. Bayağı da hemen hemen işte bir arkadaşımızın bir tanesi Saysal Oto'nun beş tane gelirin yani karını bize vereceğini söyledi. Dün de ilk e, bir parasını yatırmış oldu. Şeyde Bakan Bey, Bakan Yardımcımıza gittik, Ramazan Can Bey'e gittik. Ramazan Can Bey'le görüşmemizde kendisinin çok olumlu olduğunu, yani bize bakış açısının çok iyi, Kırıkkale'ye bakış açısının çok olumlu olduğunu, Kırıkkalespor'a daha doğrusu. Kırıkkale Kırıkkale'nindir. Burada Kırıkkale kimsenin değil, herkes Kırıkkale'de yaşayan herkesin de Kırıkkalespor'a sahip çıkması lazım. Siz olacaksınız, S T K'lar olacak, bizler olacağız. Çünkü ben şurada bazen üzülüyorum. Niye? Ben, ben, ben kimseyi sevmek zorunda değil, ben de kimseyi sevmek zorunda değilim ama Kırıkkalespor'u seven herkesi Kırıkkalespor'u sevmek zorunda. Bir yerlerden bana yazılacağı zaman veya bir şey yapılır, Kırıkkalespor'un marka değerinin aşağı çıkıldığını, aşağı düşürdüğünü herkesin bilmesi lazım. Çünkü Kırıkkale Spor bir marka, profesyonel liginde tek takımımız var. Bunun da işte bazı belki sorularınızda çok net bir şekilde cevap veririm. Ee, şeyin içinde arkadaşlar ne olursa olsun biz eğer birlik ve beraberlik olamazsa her şey, her konuda Kırıkkale Spor aşağı düşer. Biz Kırıkkalespor'u bir yere çekmek istiyorsak futbol bak oynanır, futbol kazanırız, kaybederiz. Bunların hepsi bir şey değildir. Ama Kırıkkale'mizin ben her yerde iyi anılmasını istiyorum. Kırıkkale Spor olarak iyi anılmasını istiyorum. Ben hiç önemli değilim. Beni yani resmimi koysanız ne olur, koymasanız ne olur. Benim onda da hiç takılmıyorum ama Kırıkkale Spor bir yerlerde olmak zorunda. Bakın bir yerlerde olmak zorunda. Kırıkkale Spor her yerde iyi anılmak zorunda. Benim isteğim o. Kırıkkale Spor'la ilgili çabamız o. Biz benim ve yönetim kurulu arkadaşım hiçbir tane bu şeyden beklentilerimiz yok. Yani biz tamamen Kırıkkale Spor, bakın benim mesela en çok şeyim birinci kongre oldu. Birinci kongre oldu. Olmadı. İkinci kongre oldu. Olmadı. Üçüncü kongre oldu. Biz taşın elinin altına elimizi soktuğumuzda herkes de parmağını soksun. Benim istediğim o. Yani yönetim kurulu arkadaşlarım da istediği o. Herkes bir şey yapsın. Bir çaba göstersin. Şimdi çaba göstermeden eleştirmek olur. Bakın taraftar olmazsa takım olmaz. Takım olmazsa taraftar olmaz. Bu doğru mu? Doğru. Biz şimdiki oradaki aslında sert kişinin öyle değildi. Ben, benim anladığım taraftarsız Kırıkkale taraftar bizim baş tacımızdır. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Taraftar bizim baş tacıdır. Ama taraftar, taraftar Biletini alacak, formasını kulübümüzden alacak, forma satışlarımızı kulübümüzden, kombinesini alacak, maddi destek, maddi destek vermiyorsa manevi destek verecek. Biz oralara şey istiyoruz arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Siz eşinizi çocuğunuzu getirin, Hakan kardeşim torunu getirsin, işte Ahmet birini getirsin, Kemal bir şenlik havasında olmasını istiyoruz. Bana gelen en çok şikayet, bakın bana, bana en çok gelen şikayet neydi? Aşırı derecede küfür oluyor diyordu. Bizim amacımız o küfürlerin önüne geçmek. Elbette taraftar gelecek, taraftarsız bir takım olur mu? Olmaz ki. Biz boş sahaya mı oynayacağız? Ama taraftar da gelecek, parasını ödeyecek, formasını alacak, ondan sonra kombinesini alacak. Bunlar yapamıyorsa manevi destek de verecek. Ben eleştirmesi çok kolay. Herkes hakkında yazarım. Şöyledir, böyledir. Arkadaşlar önce destek.
Evet.
O ne destek? Tam destek. Yani yarım destek değil. Eleştirebilir. Benim altı bin iki yüz yirmi tek kastım küfür edenlere karşıdır. Arkadaş ben herkese böyle bir şey yapacak halim yok. Ben taraftarı tek başıma, maçı tek kendi takımım değil, kendim oynatacak halim yok ki. Taraftar elbet gelecek. Ama ben bayanlar gelsin. Mesela ben üniversiteden çeviriyorum. Ben tanımam etmem. Yoldan geçiyorum, biri çeviriyor. Başkanım nasılsın? İyi misin? İyiyim. Sağ ol, biz maçlara gelmek istiyoruz. Bunlardan hiç kimsenin haberi yok. Maçlara gelmek istiyoruz. Ama küfür olmasın diyor. Yani biz arkadaşlar herkese diyelim mi? Küfür mü edin diyelim. Ben anlamadım. Ben bunu da anlamadım yani. Gelin herkes birbirine küfür etsin. Herkes birbirine dövüşsün. Herkes birbirine çekişsin mi diyelim. Bak üniversiteden gidiyorum. İnan spor il müdürünü ziyarete gittiğimde tanımadığım Kırıkkaleli olmayan üç kişi beni çeviriyor. Başkanım sizi takip ediyoruz. E, maçta da küfür olmasın diyor. Ben ne demem gerekiyor sizce?
Tamam.
Ve ben, ya ben ne demem gerekiyor?
Kanayan bir yara ya.
Ben arkadaş herkes istediği gibi küfür etsin, istediği gibi herkes her şeyi yapsın mı? Her şey para değil. Önemli olan inanmaktır. Topçuyu biz önce inandıracağız. Hakan kardeşim sağ olsun mesaisinin yüzde doksanını orada harcıyor. Sabah saat yedide idmandan geliyor. yedide başlıyor. Saat akşam dokuza kadar tesislerde. dokuz ona kadar tesislerde.
Ya görüyoruz Hakan abi maşallah.
Evet. Evet, dokuza kadar tesislerde.
Gerçekten.
Şey yok. Hata ve yanlış her insanda olduğu gibi olabilir. Kabul ediyoruz. Ama kasıt olmaz. Bütün yönetimi. Hatamız yanlışımız olabilir.
Başkanım, e, şu futbolcuların aldığı paralarla ilgili e, bir laf çıktı. E, Mehmet Albayrak'ın dokuz yüz bin lira, Ufuk Can Engin'in de sekiz yüz bin lira gibi transfer ücreti. E, ama buna nazaran Kırıkkale'nin birkaç tane futbolcusunun daha az paralar teklif edildiği, aynı kalite veya üstü bilemiyorum onu artık.
Şimdi ona da geleyim arkadaşlar. Şimdi bak ben
Yani bu paralar gerçekten konuşuldu mu?
bu şöyle de söyleyeyim. Yani ben bak bak biz ben şunu söyleyeyim.
Bir de en yüksek rakama kimi transfer etti?
Ben her zaman açık olduğu için bu soruları beklediğim için biliyorum yani. Bu soruları her zaman bekliyorum. Şimdi bizde bir şöyle bir şey var, imaj var. Biz dediğiniz arkadaşların iki arkadaştan bir tanesi için konuşuyorum, öbür arkadaşla anlaştık. Öbür arkadaş için konuşuyorum.
Kırıkkale Spor, yani Kırıkkale Spor'daki herkes yani Kırıkkale geldiği zaman şunu bilmeli yani biz Kırıkkale'de diyoruz ki arkadaş gel sizden anlaşalım. Bana kulübün bütçesinin üzerinde bir rakam söylüyor. Diyor ki işte mesela şu fiyat. E, tamam o fiyat olmaz. Biz veremeyiz. Biz veremeyiz. E, ondan sonra diyor ki işte şu fiyata indik. Biz bir, bir sene önceki şeyini açıyoruz. Sözleşmesini açıyoruz. Sözleşmesinin iki katını tespit, tespit, teklif ediyoruz. Kabul etmiyor. Canı sağ olsun. Kapımız her zaman açık. Kırıkkalespor'un e, bir ihtiyacı olur. Ara dönemde alırız. Ama burada şu olmamalı. Ben bazı arkadaşlarla da görüşürken yani ya bir yeni, yeni yönetim gelmiş işte şunu isteyelim. Herkesin bir değeri var. Ben o arkadaşlar için söylüyorum. Gelip boş bir kahvereye imza atmasalar, atsalardı ben onlara gerekli şeyi en, en azından verirdim. Yani gerekli değerleri arkadaşımızdan yazardık. Ama e, canları sağ olsun, bazı anlatmayacağım şeyler de olur. Çünkü bazı şeyler anlatılmaz. E, şeyle ilgili. Mehmet Albayrak'la ilgili doğru. Nasıl doğru? Bizim hocamız da istediğimiz zaman e, şey sekiz yüz elli bin lira, dokuz yüz değil, e, şeyle ilgili düzelteyim. Bizim hocamızla oturduk konuştuk. Hocam siz de az çok futboldan anlarsınız, biz de anlarız. Futbolun bir ortası vardır. Nedir? Stoperin, kalecinin iyi olacak, stoperin iyi olacak, orta sahanın iyi olacak, santrforun iyi olacak.
Tabii tabii.
Karşı tarafında ne yapacaksın? Dolduracaksın. Bu kadar basit. Hocamıza sorduğumuz zaman hocam bizim için vazgeçilmezlerin kimdir? Yani bizim bu takımda e, faydalı olabilecek takımımıza ilk sıraya Mehmet abi. Arkadaş şimdi biz hocam. Ondan sonra biz Karşıyaka'dan Aykut'u aldık. Biri aradı beni işte. Bir tanesi. Aykut kardeşimizi aldık. Dedi ki biz alamadıydık, siz iyi almışsınız dedi. Daha düşük maliyet. Biz bekledik, sonlarını bekledik. Niye bekledik? Maliyetler düşsün diye bekledik. Herkesin bir maliyeti düşsün. Bekliyoruz yani nedir? Adam dokuz yüz diyor, yedi yüz diyor, yedi yüz diyor, beş yüze düşüyor. beş yüz diyor, dört yüze düşüyor. Çünkü biz Kırıkkalespor'un bir lirasının boşa gitmesini istemiyoruz. Bekliyoruz. Ben şimdi sol bek aldım. Bakın Hakan kardeşim de görüyor. iki yüz yetmiş liraya aldım. iki yüz yetmiş lira yarısı yüz otuz beş lira garanti oynayacak bunu. Bunu almam mümkün değil. Bak mümkün değil. iki yüz yetmiş lira adam ikinci ligde oynamış, üçüncü ligde oynamış ve arayan beni bazen arıyorlar. Çok iyi transfer yaptığını söylüyor. O, o şeyden arkadaşımızdan için. Biz bekliyoruz çünkü paramız yok. Paramız olsa biz de çıkarız sana dokuz yüz, sana beş yüz, sana altı yüz, sana yedi yüz. E, bu borcun altında nasıl kalkacağız biz?
Eksi bu A K P'si.
Mümkün değil.
Şeyden, e, amatörden transfer var mı?
Amatörden transfer beş tane amatörümüz var. altı tane amatörümüz olacak. Ondan altı tane amatörüne e, devam.
Paf'tan çıkan var mı?
Nereden?
Paf'tan, altyapıdan.
Altyapıdan çıkan yok. Altyapıdan çok. E, tek şöyle bizim e, Şöyle olması lazım.
Geçen sene bir ekip vardı ama.
Bizim istediğimiz şu. Altyapıyla ilgili de zaten bir hoca değişikliğine gittik. E, hoca değişikliğine gittik. E, evet, Hüseyin Hoca bir değişikliğe gittik.
Hüseyin Hoca bıraktı.
Çünkü biz geldiğimizde de şöyle bir şey geldik. Yani altyapıda, altyapı bizim Zeki Bey'e dedi ki altyapı nasıl yapıyor, nasıl diyor, çalışmalar ne istedi, biz rapor istedik e, Zeki Bey'den. İşte son üç dört yıldaki Hüseyin benim ailece görüştüğüm, sevdiğim, saydığım bir arkadaşımız. Ben de gerçekten Hüseyin'i çok severim. Biz ailece de görüşüyoruz. Ama iş ayrıdır, sevgi saygı ayrıdır. Ondan sonra yeni bir görev değişikliğine giderek yeni bir heyetle başladık. O heyetle devam edeceğiz. Bizim istediğimiz bir veya iki yılda bize bir iki tane sporcunun kazandırılması acilen. Mesela o gün şeyden aradılar bizi. Denizli'den aradı. Babası bütün masraflarını karşılayacak. Çocuk U on dokuzda oynayacak. Ama bütün masrafları babası. Ev tutacak oğlunu. Oğlunu ev tutacak. Denizli sporlarına idmana çıkıyormuş. Bütün masraflarını o karşılayacak. Bizden dedik, biz altyapıyı herhangi bir yatma, barınma sağlayamayız dedik. Bunu söyledim. Ondan da öyle bir teklif oldu. Ee, şeyler ilgili gelsin, kendi evini tutar. Kendisi burada kalır. Kendisi burada kalır. Kendisi burada kaldıktan sonra hocamız beğenir. Gençler Birliği'nin altyapısından bir çocuk geldi yine şeyle ilgili. O on yedi yaşında, on altı buçuk on yedi yaşında. O bizim için Kırıkkalespor'la ilgili bayağı bizi istediler. Gençler Birliği'ni bıraktı. Tekrar bizim altyapıya geldi. Onunla ilgili şey, ailesi burada olduğu için bayağı bir iki senede iyi bir verim geleceğini, yani bize katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet hocam, hedef ne? Hedefiniz ne anlamda?
Hedef, ben, ben ilk toplantıda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Mücadeleci, koşan, ahlaklı bir takım istiyorum.
Yok yani başarı, sportif başarı anlamında.
Başarı, başarı da zaten başarı bunun arkasından gelecek. Başarı bunun arkasından gelecek. Yani üçüncü ligde hepiniz takip ediyorsunuz. Üçüncü ligde bol mücadele, bol koşma vardır.
Evet.
Üçüncü lig birinci lig gibi değildir, ikinci lig gibi değil. Yani oradan şuraya atacağım, bol koşacağım, bol mücadele edeceğim. Ben arkadaşlara da söylediğim tek bir soru var. Arkadaşlar herkes aldığı paranın hakkını verecek, son damlasına kadar koşacak. Koşmuyorsa bizim de bizden işi olmayacak. Mücadele edecek. Bakın siz mesela hepiniz gazetesiniz. Mücadele ettiğiniz zaman sizi kimse bir şey diyemez. Ama sahada koşmazsan herkes sana bir şey der. Mücadele edersin. Bak kötü futbol oynayabilirsin. Kötü pas atabilirsin. Kötü gol kaçırabilirsin. Ama kötü koşamazsın. Kötü mücadele edemezsin. Bunların hepsine amenna. Gol kaçırırsın, bizim için sıkıntı değil. Ondan sonra ne bileyim şeyin içinde bazı etkinlikler yaparken yapamazsın ama kötü koşma imkanı yok. Biz koşsun, mücadelesini yapsın, yapsın, mücadelesini yapsın. Biz ondan sonraki zaten bunun arkasından başarımız gelir bizim. Yani bir hedefimiz gelir. Ben size desem ki ya biz şampiyonluğu oynayacak desem bu yalan olur. Niye yalan olur? Çünkü Bir hedef koyduğun zaman, onu yakalamak olduğu zaman senin e, halkın, yani bizim taraftarların, halkın da beklentisi çok yüksek çıkar. Biz sanki e, hiç yani dar bir bütçeyle gidiyoruz. Bunların hepsi de futbolda şunu gördüm. Para varsa her şey var. Para varsa her şey var. Para yoksa çoğu şey yok. Çoğu şey yok yani bununla ilgili. Başka şey varsa söyle.
Şimdi şöyle, e, sportif başarı derken aslında Kırıkkalespor'un hedefi aslında şampiyonluk olmalı.
Evet.
Bunun harici kabul edilemez. Ama tabii ki maddi imkanlar, şartlar, olanaklar, işte siz bir yakın hedef ve uzak uzak hedef koydunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani üç yıl içerisinde. Yani bugün itibariyle belki ligde kalmak güzel bir şey. Profesyonel takım üç ligde devam ediyor. Ama bir playoff görebilir miyiz? Lig kolay giderse, takım işte arada transfer yaparsa şampiyonluk olabilir mi?
Şimdi şöyle, şimdi bizim takımımızı kuralı, bakın biz geleli bir ay oldu, takımı kuralı yirmi gün oldu. Bak yani şimdi biz yani çok yeni bu söylemler.
Tabii çok iyi.
Şimdi diyelim ki biz ilk yarı iyi bir yere gideriz. Orta bir dönem olur, yani ara dönem olur. Bir iki tane iyi transfer yaparız. İyi bir transfer yaparız. Ama şimdi daha yirmi günlük arkadaşlar bile kendilerine yeni yeni kaynaşıyorlar. Yani, yani yirmi günlük bir takım. Yani e, genç evlenen çiftler gibi düşün yani. Biz yeni yeni geçti geldik işte beraber hareket edeceğiz. E şimdi herkes her yerde nereden ne yapacağını e, şeyle ilgili e, bazı maçlar izlediğiniz zaman pozisyon vardır. Mesela Sergen kafasını dönmeden bir yere top atar. Orada ne vardır? Tim, e, bizim e, Recep vardır, ne bileyim o zamanki biri vardır. Biz şimdi o seviyeye gelmemiz lazım sizin dediğiniz için. Takımın birbirine iyice kaynaşması lazım. İyice bilmesi lazım. Topu nereye attı? Nereye gidiyor? Ne yapıyor? Bunların hepsini yakalamamız için bir süreç lazım. Ha baktık takımımız belli bir hedefe doğru gidiyor. Belli bir hedefe doğru gidiyor. O zaman ara döneminde bir iki tane transfer yaparak niye playoff olmaz? Niye şampiyonluk olmaz?